Elveda aşkımıza, elveda.
Bursalı kadınlar Dünya Kadınlar Günü etkinlikleri kapsamında Türk sanat müziğinin güçlü sesi Yılmaz Morgül'ün şarkılarıyla adeta mest oldu.
Lale devri.
Bursa Valiliği Cinsiyet Eşitlik Birimi ve Bursa Üreten Kadın Kuruluşları Platformu işbirliğiyle düzenlenen konserde Morgül hayranlarına unutulmayacak bir gün yaşattı.
Aa,
Böyle günlerde e, biz daha kadınlarımız için neler yapabiliriz? Onları daha çok nasıl eğitebiliriz? Onları topluma daha çok nasıl kazandırabiliriz? E, gibi e, bir takım çalışmaların içinde olmalıyız.
Etkinlikte toplumun her kesiminden kadınlar bir araya geldi.
Harmancığından eski Karaağaç'ına Dünya Kadınlar Günü'nde de bir etkinlik yapalım dedik. Tüm köy kadınlarıyla birlikte köy kadınlarımızı bana göre şehirli kadınlarımızla benim amacım kaynaştırmak. Onun için de bunu özellikle bu etkinliği düzenledik.
Bugün Kadınlar Günü dolayısıyla bir tanışma çayı düzenleyelim dedik. Bu çayımızı Yılmaz Morgül konseriyle bütünleştirelim dedik.
Şarkıların beyefendisi Yılmaz Morgül şarkılarını Bursalı kadınlarla birlikte söyledi.